Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, bugün günlerden sarma. Bayağı bir kanalımda da sarmalar var arkadaşlar. Nasıl yapıldığını çekmiştim daha evvellerde, öncelerden de var sarma videolarım. Bugün arkadaşlar sarma yaptım. Görmüş olduğunuz gibi pişirdim ama bayağı bir uğraştım. Yaprak almıştım Türk marketlerinden paketle. Markasını söylemeyeyim de şimdi. Arkadaşlar öyle bir küçük çıktı ki de. Yani yaprağın ucundaki şu ufak ufak olur ya, onları toplamış basmışlar bidona hep. Ufacık ufacık bir uğraştım bir uğraştım bugün yani. Bir saatte saracağım sarmayı neredeyse hani 2 saat yarı yarıya uğraştırdı beni, oyaladı. Onun için de bugün sizlere böyle kısa bir video yapmak istedim. Hem konuşup hem sohbet hem de kısa bir videoyla paylaşım yapmak istedim sevgili izleyicilerim. Eğer sarma tariflerimin nasıl yapıldığını görmek isterseniz, bakmak isterseniz kanalımda da var arkadaşlar. Lahana, yaprak sarma çeşitlerim var. Oradan bakabilirsiniz. Hepiniz inşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hepinize arkadaşlar sağlıklı, hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi şöyle 45 dakika pişirdim arkadaşlar düdüklümde. Üzerlerine de böyle kemikli etlerim vardı. Et parçalarından koydum. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte sarmalarımı servis tabağıma alacağım ve birlikte göreceğiz inşallah. Güzel pişmişe de benziyor şöyle görünüşü. Birlikte bakacağız inşallah. Şöyle servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Birlikte sizlerle çok da güzel pişmişe benziyor. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar inanın ilk defa böyle bir sarma sardım bu yaşıma kadar. Yani iki tane yaprağı birbirine ekledim sardım, düşünün yani. O kadar küçükmüş ki de iki yapraktan bir sarma çıkardım. Onu da hazırlamış bulundum yani içini de. O kadar uğraştırdı beni yani bugün. Bir daha almam zaten bundan da. Bir kere almış bulundum artık. Oğlum da çok seviyor sarmayı. Bayağıdır da yapmıyordum. Artık uğraşa uğraşa annelik kolay değil.
Uğraşa uğraşa yaptım ama afiyet şifa olsun yiyenlere, izleyenlere, hepinize Rabbim hayırlı, sağlıklı, huzurlu ömürler versin inşallah. Annelik zor arkadaşlar. Annelikten zor. Yani ben diyorum ki de dünyanın en güzel, en zor mesleği annelik diyorum sevgili izleyicilerim. Bana göre yani. İçerisine şöyle arkadaşlar bakın. Buzlukta haşlamış olduğum, haşlayıp koymuştum arkadaşlar bu patlıcan kurularını. Haşlıyorum. Ondan sonra da kaç tane paketliyorum böyle sayısınca buzluğa atıyorum. Haşladıktan sonra da arkadaşlar böyle sarma falan yaparken kenarına çıkartıyorum. Hazır oluyor. Çok da kolay oluyor. Sizlere de tavsiye ederim yani. Haşlanmış çıkıyor hemen. Şöyle üzerine etlerimden de koyacağım kenarına. Oğlum da tam işten geldi. Yemek bekliyor. Tadı da güzel olduysa inşallah yiyeceğiz birlikte. Şöyle parça etlerden de attım arkadaşlar içerisine. Kuşbaşı etlerden sararken koyuyorum ben her zaman. Çocuklar yiyor, seviyor bu şekilde. Bakın şöyle kemiksiz etlerden de kenarlarına koyuyorum sarmamın. Dünyanın en güzel mesleği anne olmak. En zor mesleği de annelik. Çünkü acıkınca herkes annenin yanına geliyor arkadaşlar. Bir şey olduğu zaman anne ne yaptın? Anne ne yiyeceğiz? Anne pantolum nerede? Anne şunum nerede? Anne bunum nerede? Hiç evde babaya giden yok bu kadar yani. Ben böyleyim bilmiyorum arkadaşlar. Bütün anneler de aynıdır. Bütün annelerin de zaten ellerinden öpüyorum. Hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum hepinize, bütün annelerimize. Arkadaşlar, evet yemeğim hazır. Görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi böyle sizlerle bir kısa video paylaşmak istedim. Bakın içi de çok güzel pişmiş arkadaşlar, yumuşacık olmuş. Dolmada, sarmada.
Muhteşem görünüyor arkadaşlar. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun sevgili izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Dünyanın neresinden izliyorsanız hepinizin desteklerini bekliyorum. Hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. Beni takip ettiğiniz için, destek olduğunuz için arkadaşlar, siz destek olmazsanız zaten bizim hiçbir şeyimizin önemi yok. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifalar olsun. Hayırlı, sağlıklı ömürler diliyorum. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim. Hoşça kalın sevgili takipçilerim, arkadaşlarım.